Bugün oyunculuk mesleğini konuşuyoruz. Üstelik oyunculuk mesleğini hepinizin yakından tanıdığı Emin Olcay ile beraber konuşuyoruz. Emin Olcay tiyatro geçmişini, oyunculukla ilgili bütün deneyimlerini bize kapsamlı bir şekilde anlattı. Oyunculuğa ilgi duyan herkesin kafasındaki sorulara cevap bulacak güzel bir video hazırladık. Şimdi isterseniz vakit kaybetmeden videomuza geçelim.
Oyunculuk çok yönlü, çok zor bir eğitim gerektiriyor. Türkiye'de bu işi yapan üniversitelerimizin e, fakülteleri var, çeşitli fakülteler var. Bir kısmı da direkt konservatuvar ismini alıyor. E, bunlardan Ankara Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuvarı ilk kurulan konservatuvarlardan birisidir. Ve konservatuvar olarak başlamıştır. Burada müzik ve sahne sanatları e, sanatçıları yetiştiriliyor. Daha doğrusu sanatçı e, asistan şeyleri, e, stajyerleri yetiştiriliyor. Ondan sonra sanatçılık, çünkü yani oyunculuk daha sonra okuldan sonra gelişen bir şey. Okulda bu işin teorisi öğretiliyor. Bu işin e, bir takım teknikleri öğretiliyor. Ondan sonra kişiye kalıyor geri kalan. Eğer ders alan, bu eğitimden geçen kişi kendisini iyi yetiştirebilirse ve de şanslı, işi şanslı bırakır, birazcık bırakmak zorunda, şanslı bir insansa ustalarla çalışıp ustalardan bir takım şeyler alıyor. Çünkü sanat usta çırak ilişkisine bağlıdır. Ne öğrenirseniz ustanızdan öğrenirsiniz. Birebir öğrenirsiniz. İşte sahne eğitimi de tiyatro eğitimi de usta ve çırak ilişkisine bağlıdır. Okuldaki hocalarınız size belli yollar çizerler. Siz onların arasından sahnede ustalarla beraber çalışmaya başlayınca kendinizi geliştirirsiniz. Türkiye'de hakikaten e, o kadar çok okul açıldı ki gelen arkadaşlarımızı görüyoruz. Oradan mezun olup gelen arkadaşlarımızı yeni eğitimden geçmeleri gerekiyor neredeyse. Bu hocalarımızın e, yetersizliğini göstermiyor. Sakın yanlış anlaşılmasın. E, dünyada bu mesleğin eğitimi çok değişti. Çok başka yerlere gitti. Çok yeni araştırmalar yapılıyor. Ama maalesef Türkiye'mizde bu eğitimi alabilmek için araştırma yapan, sürekli yenilenen, sürekli kendini yenileyen hocalara ihtiyaç var.
Eğer böyle bir hocadan ders alıyorsa bu öğrencimiz bu meslekte çok ileriye gidebilir. Eğer almıyorsa mezun olur, okulundan ayrılır, ondan sonra kendini yetiştirmek zorundadır. Bazı diğer mesleklerde olduğu gibi, e, tıpta, fen bilimlerinde olduğu gibi biliyorsunuz yani e, istediği kadar meslek adamı olsun, yeni literatürleri okumak zorundadır, yeni literatürleri takip etmek zorundadır. Aynı tiyatroda da öyledir. Takip etmek zorundasınız. Nerede ne yapılıyor? Nereye gidiliyor? Kimler neler bulmuş? Ee, bunları araştırmak lazım. Onun için de biraz zor bir eğitimden geçmeleri gerekiyor arkadaşlarımızın. Her şeyden önce özveriyle bu işe girmeleri lazım. Evet, diyoruz ki herkes oyuncu olamaz. Olabilir de olamaz da. Yani bu bir e, göreceli bir şey. Ama oyuncu olabilmesi için biraz önce anlattığım aşamalardan muhakkak geçmesi lazım. Yani bu işin bir defa bir okulunu okuması lazım. Ö, bu işi bilen ustalardan, hocalardan feyz alması lazım ve de tecrübe sahibi olması lazım. Giderek artan bir tecrübeyle devam ettirebilirsiniz bu işi. Onun dışında oyuncu olmak için her şeyden önce düşüncenizle yüreğinizi bir arada tutabilmeyi bilmeniz lazım. Ben bu işi yapıyorum, ben bu kelimeyi söylüyorum, niye söylüyorum? Ve ne kadar inanarak söylüyorum? Bunu çok iyi yapan kişi oyuncu olabilir. Hissedebilen kişi, yaşayabilen kişi, yaşatabilen kişi oyuncu olabilir. Bunun dışında ses aranır. Bu sesin çeşitli tekniklerle kazanılmasını okulda öğretirler. Nasıl düzgün konuşulur, diksiyon nedir, fonetik nedir? Bunları okullarda öğretirler. Ondan sonra eğer oyuncu çalışmazsa o orada kalır okulda öğrendiğiyle. Ben nice oyuncular tanıyorum ki müthiş bir diyalekleri, Güneydoğu bir diyalekleri olan çocuklar konservatuvarlara girdiler. Konservatuvardan sonra da hepsini çok iyi tanıyorum çünkü otuz senedir tanıdıklarım var içinde. Şu anda Türk tiyatrosunda en iyi Türkçe konuşan çocuklar oldular. En doğru konuşan oyuncular oldular. Bu nasıl oldu? Çalışarak oldu.
Bir ikincisi, e tabii bir fizik gerekiyor. Yani seyircinin hoşuna gitmeyecek bir takım e, görüntülere maalesef sahip olmaması gerekiyor. Eğer böyle bir rolü oynayacaksa onu kendi vücuduna hakim olduğu için zaten sahnede oynar. Çünkü ben yanlış anlaşılmasın ee, ama bu böyle. Fiziğinin düzgün olması lazım. Konservatuvara alınırken de buna dikkat edilir. Yakışıklı olsun, e, jönfi olsun, işte güzel olsun falan demiyorum. Öyle bir şeyim yok. Seyircinin gözüne ters gitmeyecek bir takım şeylerin olmaması lazım. Çünkü bir oyunda oynayabilir öyle bir karakter. İkinciyi oynadığı zaman, üçüncüyü oynadığı zaman ya da seneler geçtiği zaman hep aynı karakteri, hep aynı fiziği görmek seyirci, seyircinin pek hoşuna gitmez. Biz onun tedbirini daha önceden böyle alıyoruz. Üçüncüsü, oyuncu olabilmek için, yani bu mesleğe adım atabilmek için her şeyden önce şöyle bir yürek gerekir insanda. Karşılaşacağı bütün zorlukları mesleği adına özümseyebilecek, onlarla mücadele edebilecek bir yüreği olması lazım. Oyuncular mesleki açıdan kendilerini geliştirmek için her şeyden önce çok e, araştırmacı olması lazım. Gözlemci olması lazım. Şimdi dışarıda bir oyuncu, herkes bakar ama oyuncu bir başka türlü bakması lazım. Yoldan geçen kalabalığa, otobüse binenlere, taksiye el kaldıranlara, hepsinin her karakteri ayrı ayrı incelemesi lazım. Ve baktığı yeri görmesi lazım. Boş bakmaz sanatçı. Baktığı yeri görür. Bir oyuncu olmak için de bunları sürekli beynin e, kenarına atar. Beyin onu alır, zamanı geldiğinde kullanır. Ona benzer bir karakter gelir, o karakteri yaratır. Ayrıca oyuncu sahnede bir karakteri yaratmak için bir takım metotları çok iyi bilmesi lazım. Bugün çağımızda yepyeni metotlar çıktı. Esasında o metotları da çok iyi araştırmaları lazım. Biz hep Stanislavski metoduyla e, yetiştik ama görüyorum ki, takip ediyorum, çok yeni, dünyada çok yeni karakter analizleri çıktı. Oyuncuya yardım edecek bir takım şeyler çıktı. Bunları takip etmesi lazım bir oyuncunun. İkincisi, Bir oyuncunun enstrümanı sesi, vücudu. Bu enstrümanı çok iyi saklaması lazım. Dikkatle koruması lazım. Aşırı giden bir takım şeylere, içkiydi, sigaraydı, e, yorgunluktu, uykusuzluktu. Bunlara çok dikkat etmesi lazım. Çünkü bir e, vücuduyla sahnede iş yapıyor. Bunu çok iyi koruması lazım. Eğer korumazsa sahnede maalesef istediği performansı bir müddet sonra veremeyebilir. Bu sesini korumakla olacaktır, bu vücudunu korumakla, bu beynini korumakla. Yani kendisini otokontrol altında gayet güzel yetiştirecek, performansını koruyacak, aynı bir sporcu gibi güçlü olması gerekir. Bir müddet sonra çöker çünkü vücut. Bunu e, çeşitli antrenmanları var bunun, çeşitli çalışmaları var. Bunları sürekli yapacak. Ben oldum demeyecek sanatçı, oyuncu. Ben oldum dediği anda iş bitmiştir demeyecek. Hep çalışacak, hep araştıracak, hep kendini yenileyecek, sürekli okuyacak, sürekli e, diğer oyunları takip edecek, e, çevresinde neler yapılıyor, dünyada neler yapılıyor, bunların hepsini bilmesi lazım. Onun için zor bir meslektir. Oyunculuk mesleği esasında tek başına oyunculuktur. Ama bir oyuncu kamera karşısında oynayabilir. Bir oyuncu sahnede oynayabilir. Ee, başka oynayacağı, yani mesleğini icra edeceği iki alan var. Birisi sahne, birisi e, kamera karşısı. Kamera karşısını ayırabiliriz. Film, dizi, reklam, bu tür şeyler yapılabilir. Sahnede sadece tiyatro oynanır. Oyuncu burada müzikal oyuncu, oyunculuğunu çok iyi bilmesi lazım. Komedi oyunculuğunu bilmesi lazım. Dram oyunculuğunu bilmesi lazım. Bütün bunlar için de bir donanım lazım. İşte benim bir, birinci sorunuzda bahsettiğim olay bu donanım. Bu donanımı elde ettikten sonra her yerde oynayabilir. Çok büyük bir özveri ister oyunculuk. Hastalık dinlemez. Vefat dinlemez. Ee, yeni doğum dinlemez. Bunların hepsini yaşadığım için söylüyorum.
Çünkü aşağıda sizi seyretmek için gelmiş bir seyirci grubu var. Bizim her bir seyirciye ayrı bir saygımız vardır. Çünkü sizin için, sizi seyretmek için zamanını ayırmış, parasını vermiş, maddi manevi. Sizi seyretmeye, izlemeye gelmiş. Siz bir dakika kardeşim başım ağrıyor, oynayamayacağım bugün diyemezsiniz. Böyle bir şey yok. Bu, bu işin manevi tarafı. Bir de maddi tarafı var. Biraz önce anlattığım gibi oyuncu kendisine çok dikkat etmek zorunda. Ee, fiziksel olarak da dikkat etmek zorunda. Kendini korumak zorunda. Sesini korumak zorunda. Vücudunu korumak zorunda. Biz öyle üşütmeye, e, yok işte efendim ayağımızı kırmaya, kolumuzu kırmaya falan filan gelmeyiz. Çünkü izleyici sizi izlemek için geliyor. Kendine çok dikkat etmesi lazım. Elbette ki emeklilik zamanı gelecektir. O zaman istediğini yapsın. Ama madem ki kendimizi biz seyircimize adamışız, onun için kendimize çok dikkat etmek zorundayız. Oyunculuğun zor taraflarından birisi de sürekli okumak zorunda olmasıdır. Ha bunu <laughs> zor olarak görenleri var da onun için söylüyorum. Ben bundan hiç gocunmuyorum. Ee, bu yaşıma geldim, hala devam ediyorum. Devam etmeye de inşallah Allah nasip ettiği müddetçe de bunu sürdüreceğim. Yaptığınız işe göre bizim er meydanımız sahne. Ne kadar iyi işler yaparsanız kariyeriniz o kadar yükselir. Ee, hep şunu kendine oyuncu genç arkadaşlara seslenmek istiyorum. Oyuncu hep şunu düstur edinmeli. Yani baş, başlık olarak bir kenara yazmalı. Oynadığı oyunun, yaptığı işin bittikten sonra ikinci bir işe girerken birinci işte aldığı övgülerin üstüne çıkmak zorundadır. Hiçbir zaman altına inmemeye çalışmalıdır. Onun için de kendini çok iyi hazırlamalıdır. Kendimden örnek vereyim. Şimdiye kadar oynadığım bütün rollerin senaryoda ya da tekste yazıldığının dışında bu adam kimdir'i hep çalışmışımdır. Bunu birçok arkadaşım yaparlar. Doğrusu da budur. Bu adam kimdir? Nereden geldi? Bunun ailesi kimdir? Bunu yazar oraya yazmamıştır ama kendisi bilmek zorundadır.
Nasıl bir olaylardan geçti de buraya geldi? Hangi zorluklarla geldi ya da hangi kolaylıklarla geldi? Bu oyuncunun o karakteri yaratırken hep cebine soktuğu bilgilerdir. Daha sonra bu bilgileri yavaş yavaş çıkarır, çıkarır, çıkarır. Ondan sonra da karakteri ortaya çıkartmış olur. Ve doğru karakteri çıkarır. İşte bir oyuncunun da bunu çok iyi çalışması lazım. Her bir oyunu yepyeni bir e, sınav olarak görmeli. Ve onun için de çok aşırı çalışmalı. Daha iyisini, daha iyisini, daha iyisini yaptıkça kariyerde yükselirsiniz. Yoksa kariyer elli tane oyunda oynamak bir kariyer sağlamaz insana. Bizim jürimiz seyircidir, halktır. Bizi gelip izleyenlerdir. Onlardan ne kadar beğeni alırsanız kariyeriniz de o kadar yükselir. Tabii burası sahneden çok farklı bir yer. Sahnede hata yaptığınız zaman olmadı baştan diye bir şey yok. Hata olur ve bir şekilde onu örtmeye çalışırsınız ama o hata orada kalır. Sinemada, yani kamera karşısında, dizi ya da sinemada olmadı baştan vardır. Olmaz baştan. En son bir şeyimi anlatayım. Ee, geçen hafta döndüğüm çalışma, e, Tokat'ta çekim yapıyoruz. Ee, Çarşı Pazar diye bir filmin çekimi, komedi filmi. Böyle bir yirmi cümlelik falan bir sahnem var benim. Ama gece saat iki falan olmuş. O cümleler akıyor, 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 akıyor. Sonuna geliyor. Bir tek kelime var. Halbuki yerine halbusi demem lazım. Tokat şivesi, halbusi. yirmi defa tekrar yapılır mı? Yaptım. Nasıl yaptım? Sonuna kadar getiriyorum, getiriyorum. Halbuki gelmiyor aklıma. Tak kesiyoruz. Tekrar başa. Tekrar alıyoruz, alıyoruz, alıyoruz. Sonuna geliyoruz. Halbuki gelmiyor aklıma. Tekrar dön başa. Karşımdaki oyuncular oturuyor. Yani <laughs> Rana Cabbar gibi sevgili kardeşim ciddi bir insan karşımda oturuyor. En sonunda dayanamadı. Nasıl kahkahalar atmaya başladı biliyor musunuz? Ben de gülüyorum tabii. Bütün set gülüyor. Yani olacak şey değil. İşte insan beyni çok enteresan. Geliyor geliyor bir kelimeye takılıyor. Ama bunu sette kamera karşısında al baştan sil baştan olabiliyor. Fakat tiyatroda olmuyor.
Yani böyle hoş günlerimiz oldu. Esasında çok da güzel bir film çıktı. İnşallah Mart'ta e, vizyona girecek. Şu anda hazırlıkları yapılıyor. E, hoş bir film oldu. E, dizi derseniz dizide başka bir sıkıntı var. E, çok kısa kısa sahneler yer değiştirdiği için her bir e, sahnenin de mekanın hazırlanması, ışığının hazırlanması, sesinin hazırlanması ayrı zaman alıyor. Dolayısıyla seyircinin iki saniyede, üç saniyede seyrettiği şeyi biz beş saatte çekiyoruz. Böyle bir sıkıntısı var. Evet, devlet tiyatrosundan emekli oldum. Ben de, eşim de. Orada çok güzel oyunlar oynadık, çok güzel işler yaptık. İftihar ediyorum. Ama emekli olunca bitmiyor bu iş. Eşimle beraber karar verdik ve şu anda içinde bulunduğumuz Emin Olcay, Hayat Olcay Atölye Sanat diye bir merkez açtık. Bu merkezde ne yapıyoruz? Bu merkezde gösteri sanatlarında, müzik dalında ve el sanatlarında atölyeler açtık. İsmini de Atölye Sanat koymamızın nedeni şu. Buradaki usta e, hocalarımızın her birisinin kendi atölyesi olsun istedik. Ben müfredatlarına karışmıyorum. Onlar müfredat tespit ediyorlar. Nasıl öğreteceklerini onlar biliyorlar ve onların talebesi olarak yetişiyor. Yarın öbür gün dışarıda çıktığı zaman ben Adnan Biricik'in atölyesindenim. Ben e, Hayri Alkan'ın müzik atölyesindenim diyebilsinler diye ya da Ali Saraç'ın Ebru atölyesindenim diyebilsinler diye böyle bıraktım. Ee, sanatta biraz önce anlattığım gibi usta çırak çok önemli. Ve bir taraftan da şu içinde bulunduğumuz salonu da inşa ettik. altmış kişilik bir salon. Ama ben çocuklara diyorum ki iki yüz yetmiş kişilik bir salon. iki yüz on tane rahmetli olmuş sanatçı, hoca, kardeşim, arkadaşım, feyiz aldığımız insanların isimleri yazıyor burada. İnanıyorum ki seyirciyle beraber onlar da burada izliyorlar. Onun için çok dikkatli olun diyorum. Burada küçük, e, bu sahnede e, küçük küçük böyle sanatsal etkinlikler düzenliyoruz. Mesela Adnan Biricik sahneye koyuyor.
E, kahvede şenlik var, başlayacak. Arkasından daha büyük sahnelerde oynamak için e, Zilli Zarife, Haldun Taner'in müzikal, o hazırlanıyor. Onun arkasından yine Adnan Biricik, ben, e, Arkın Gelenbe oynayacak. E, Neil Simon'ın Güneş Çocuklar oyununu sahneleyeceğiz. Aynı zamanda burada küçük salonumuzda Türk sanat müziği, Türk halk müziği, caz müziği, küçük küçük resitaller, şiir geceleri, sohbetler düzenliyoruz. Bizim isteğimiz sadece Maltepe için değil, Türk gençliğine, Türk sanatseverlerine hizmet etmek. Bizim gayemiz bu. Biz burayı onun için açtık. Burada iddia ediyoruz, atölyelerimizde meslektaş sanatçı yetiştirmeye çalışıyoruz. Burada da yetiştirdiğimiz sanatçılarla gösteriler düzenlemeye çalışıyoruz. Hepinizi bekliyoruz. Türkiye'de tiyatrodan zengin olmuş bir tek kişi gösterir misiniz? Gösteremezsiniz. Yok. Ne var? Dizi, ee, film. Filmden de öyle. Diziler. Ama dizilerden çok büyük paralar alınıyor falan diye bunların hepsi safsata. Ben size bu işte yıllarını vermiş bir insan olarak söyleyeyim. Çok büyük beklentiler içinde olmayın bu işe girerken. Yanılırsınız, üzülürsünüz. Tiyatroda, özel tiyatrolarda tiyatronun sahibinin bir bilet üzerinden nasıl bir vergi verdiğini, nasıl bir belediye rüsumu ödediğini, nasıl bir prodüksiyon masrafı ödediğini, nasıl bir kira ödediğini bir bilseniz, o satılan biletten ne kadar, kaç lira kaldığını anlarsınız. İnanın para için yapmayacaksınız bu işi. Para için yapmaya kalkarsanız, yani ben zengin olayım, altımda jipler olsun, apartmanım olsun, dairem olsun, yatım olsun, katım olsun diye düşünürseniz girmeyin bu işe. Girmeyin, çok yanılırsınız, çok üzülürsünüz. Onların hepsi medyada şişirme haber. Alırsa bir diziden alır, medyanın işi bittiği zaman onu limon gibi sıkar atar, işsiz kalır.
Bu işin belli bir e, sistemi vardır. Bu sistem dahilinde yürür. Böyle çok büyük paralar için, çok büyük maddi beklentiler için girerseniz hakikaten hüsrana uğrarsınız. Ben açık söylüyorum size. Ne olur etrafınıza bir bakın. Kim zengin olmuş? Kim e, nasıl yaşıyor? Lütfen bunlara bir bakın. Nereye kadar devam etmiş bu işler? Lütfen onlara da bir bakın. Ben şimdi bunun ücreti şudur budur falan diye söylemek istemiyorum. Tiyatroda oynamak istiyorsanız evet, ancak asgari ücretle ya da o oyunun tuttuğu sürece para kazanırsınız. Ödenekli tiyatrolar maaş verir. Ama farkındasınız, ödenekli tiyatrolar artık almıyorlar oyuncu. Bitti o iş. Kadrolar gittikçe boşalıyor. Yerine yenisini almıyorlar. Şunu söyleyeyim ben size, bir örnek vereyim. Benim büyük oğlum Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuvarı mezunu. on yaşında girdiği bale bölümünden yirmi yaşında mezun oldu. Yani on sene okudu. Yüksek mezun olarak çıktı. Modern dansçı kendisi. Kadro verilmediği için, kadro açılmadığı için devlette yevmiyeli olarak çalışıyor. Neyle çalışıyor? Asgari ücretle. Başka örnek vermek istemiyorum. Ben ilk derslerimde hep şunu sorarım. Niçin tiyatro? Eğer altında meşhur olmak, işte böyle bir yerlerde gözükmek falan varsa lütfen vazgeçin bu işten deyip gönderiyorum. Beğenilmek içgüdüsel bir şeydir ve insan tabiatında zaten vardır. Herkes bir başkası tarafından beğenilmekten hoşlanır. Evet, sahneye çıkıp alkışlanmak çok güzel bir şey. Ama iyi bir şey yaparsanız alkışlarlar, yoksa alkışlamayabilirler, yuhalayabilirler de. Onun için de bu mesleğin ne kadar zor olduğunun farkına varsınız istiyorum gençler. Ve de sürekli ömür boyu çalışacaklarını bilsinler istiyorum. Bütün bunları hazırlarsa, biraz önce söylediğim gibi yürek bu kadarsa ve de beyinle birleşebiliyorsa düşüncelerinle buyursunlar. Biz onlara her şeyi anlatmaya hazırız. Biz onlara bir takım şeyleri öğretmeye hazırız. Buyursunlar. Er meydanı burada.